Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine umuyorum güzel şeyler çıkar falınızda. Duymak istediğiniz şeyleri haber veririm inşallah. Bakalım neler var. Evet. Bir koltuktan haber alıyorsunuz, bir makamdan, bir e, mevkiden, bir resmi yerden belki. Hmm, resmi olabilir de olmayabilir de yani e, patronunuz da olabilir. Bilmiyorum, böyle bir e, koltuktan haber alıyorsunuz. Alacağınız haber temiz. dört vakte kadar alıyorsunuz. dört gün, bilemediniz dört hafta ama bana kalırsa dört gün bayağı yakın görünüyor çünkü. E, güzel haber alacaksınız. İki tane böyle karanlık, hayalet gibi figür düşünün. Bu figürlerin kendi arasındaki bir çekişme, yani karanlık güçlerin, karanlık insanların ya da yani bir şekilde kötülüğe, karanlığa hizmet eden iki kişinin, iki yapının kavgası, çekişmesi. Biri daha büyük, biri daha küçük bu arada. Yani biri daha karanlık, biri daha az karanlık. Çekişmesi, aralarında paylaşamadıkları bir şey ortaya çıkacak. Bu paylaşamadıkları şey için kavga gürültü koparırken e, bir şekilde yakayı ele verecekler. Sanki e, hani iki hırsız, iki ortak eve girmiş, karanlıkta o benimdi şu senindi derken ev sahibini uyandırır gibi bir durum olacak ve e, iş üstünde yakalandıkları için, suçüstü yakalandıkları için e, alacakları şeyi de alamayacaklar, yakayı da ele verecekler. Tabii ki bu neyi temsil ediyor hayatınızda bilmiyorum ama böyle iki karanlık yapı, e, biri küçük biri daha büyük, yakalanacaklar. Bunların yakalanmasının ardından bir rahatlama yaşayacaksınız. Yani bir temizlik, hani devamlılığı olan bir temizlik sağlanmış olacak. Çünkü mesela bunlar iş yerinizde çalışan iki kişi olabilir. Mesela yakalanıp işlerine son verildiğinde o zaman artık o iş yeri temizlenmiş olur gibi düşünün. O yüzden sürekliliği olacak. Onların ardından rahatlama uzun sürecek. Bir ayrılık görüyorum. Yakın çevrenizde bir çift e, olabilir. E, genç görünüyorlar henüz. Yani böyle muhtemelen çok uzun süreli bir beraberlikleri de yoktur. Çok uzun süreli evli değillerdir. E, bir ayrılık görünüyor ama bu sanki hani kendi istekleriyle değil, mecbur kalmış gibi görünüyorlar. O yüzden belki de bir boşanma değildir de fiziksel ayrılıktır. Birisi mesela yurt dışına gidiyordur çalışmaya ya da şehir dışına, böyle bir hani fiziksel ayrılık olabilir. Çünkü zorunlu görünüyorlar ama bir boşanmaysa bile aslında istemiyorlar ama bir şekilde mecbur kalmışlar, bir şekilde oraya gelmişler. Böyle istenmeden yaşanan bir ayrılık olacak yakın çevrenizde. Ee, şimdi Biraz zor bir durum. Yani teselli etseniz edemiyorsunuz, barıştırsanız barıştıramıyorsunuz, e, unuttursanız unutturamıyorsunuz. Dolayısıyla yakınları olarak bu ayrılan çiftin, hani yani yakındaki biri olarak size de burada zor bir görev düşüyor. Çünkü zor bir ayrılık. Yani isteyince ayrılmak kolay da istemeyince biliyorsunuz çok zor. E, o yüzden hani bunun yarattığı hasar büyük oluyor. Böyle bir şeyle uğraşacaksınız. Teselli burada size kalıyor. Evet, birbirine girmiş karmaşık yollarınız var. Aslında birbirine girmiş değil. Yol çok kıvrımlı kıvrımlı ama çok da güzel. Yani e, bir o kadar hani e, hem karmaşık, yani böyle bir korku tüneli gibi düşünün mesela. E, ya da bir labirent gibi düşünün. E, çok virajlı bir yol gibi düşünün. Ama her döndüğünüzde ayrı bir manzara sizi karşılıyor. Her kısmı da zevkli. Bazı işler vardır ya böyle çok meşakkatlidir, çok karmaşıktır ama zevk de verir yani. Satranç gibi mesela. Buna benzer böyle karmaşık karmaşık yollarınız var ama çok zevk aldığınız, severek yaptığınız, zorluğunu bile hani tatlı bulduğunuz, çilesini bile güzel bulduğunuz bir yol üzere çıkmışsınız ve bu yol dal budak veriyor. Yani daha da büyüyor. Hani oyun içinde oyun var gibi, bunu satranç gibi düşünürseniz mesela ya da ikinci tura, üçüncü tura kalıyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle devam ettirmek için uzatıyorsunuz, farklı kollara ayırıyorsunuz. Böyle yollarınız uzayacak. Siz belki bu bir mesela işinizse, yaptığınız işse zor, karmaşık ama yine de zevk alıyorsanız işi daha da büyütebilirsiniz. Başka bir şubede hani yükün mü az, olan sana yetiyor, niye daha da büyütüyorsun diyebilirler size ama dediğim gibi o çileyi de sevdiğiniz için uzatıyorsunuz. Evet, ayrıca burada başka yollarınız var. Siz de görebilirsiniz. Yollarınız açık, hepsi de açık. Yani bahtınız açık arkadaşlar. Önünüzde bir engel yok. Sizin kendinizden başka. Yani yapmak istediğinizi yaparsınız. Gitmek istediğiniz yere gidersiniz. Ee, size herhangi bir e, yani böyle büyük bir engeliniz yok. Yani önemli bir yolunuzu tıkayacak kadar bir engeliniz yok. beş güne kadar e, çok güzel bir şey e, yaşanacak. Bu duygusal bir konuyla ilgili e, böyle karşılıksız e, bir hani aşk yaşıyorsanız belki karşılık bulabilirsiniz. Ya da hani karşınızdaki kişi böyle bir türlü gelemiyorsa, açılamıyorsa belki açılacaktır size. Buna benzer bir şey veya bir hani yakınlaşma, bir yeni tanışma ve yakınlaşma olabilir. beş güne kadar duygusal anlamda böyle çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Güzel bir haber alacaksınız. Kafatası boşalan bir kişi var. Kafatasının içinden beyni akıyor. Resmen akıyor yani böyle bir e, sanki hani beyin kanaması geçirenlere böyle delik açarlar ya kafatasına. Aynı öyle bir delik var. Oradan böyle beyni dışarı akıyor. Bu çok değişik bir sembol ve e, büyük bir kafatası bu arada. E, epey büyük yani. Sanki böyle bir deve ait, yani devlerin kafatası. Şimdi böyle büyük bir kafatası olağan boyutların çok üstünde. E, ve özellikle O ampulümsü kısmı, o bombeli kısmı, yani beynin olduğu yer e, bir, bir anda büyüyor. Hani böyle uzaylı tasvirleri vardır ya, çene kısmı çok daha dar, kafa kısmı çok daha geniş. E, orantısız bir aniden genişleme söz konusudur. Buna daha çok benzeyen bir kafatası. Çene kısmı çok dar, beyin kısmı da çok büyük. Ve o beyin dışarı akıyor. Yani beyni çok gelişmiş bir canlının sanki beyni dışarı akıyor. Ya da çok gelişmiş bir fikir, çok sağlam bir ideoloji, altyapısı sağlam, yıkılmaz dediğiniz, kolay kolay yıkılmaz dediğiniz sağlam bir ideolojinin, fikrin içi boşalıyor. Ee, bu ideoloji işte yani aklınıza gelebilecek her şey olabilir. Hani mesela kapitalizm olabilir, çöküyor. Ama e, sağlam dediğim gibi böyle e, büyük bir kafatası, sağlam bir kafatası içinde güçlü bir e, fikir, güçlü bir beyin ama boşalıyor. E, ve bununla ilgili bir şey var. Boşluk var. E, yani bunun yerini dolduracak bir alternatif e, hızlı bir şekilde oluşturulması gerekiyor ama e, hani oluşturulamıyor sanki, böyle bir e, yokluğunu hissedeceğiniz bir insanın ölümü gibi düşünün. Yani bir mesela yönetici öldüğünde nasıl işte e, şirket karışır. Mesela patron öldü, işte yerine biri gelene kadar yönetime ortalık karışır, yani karmaşa olur. Buna benzer bir durum burada söz konusu. E, ve gerçekten e, bir uzaylı kafatasına benzeyen, biraz daha hani e, bu da onun yabancılığını e, biraz daha böyle e, kolay bulunmaz, ender, zor ulaşılır bir yapısı olduğunu falan da gösteriyor olabilir. O fikrin, o idealin ya da o insanın, neyse artık burada, ama beyni akıyor dediğim gibi ve yerini doldurmak için belki birkaç farklı e, beyin gerekiyor olabilir. Burada hani büyük bir kafatası dedik ya, belki yeri kolay doldurulamayacak e, bir şey olabilir. Evet. E, şimdi enteresan bir figür daha yine o kafatasının üstüne. Bu da yani şimdi ne anlatıyorsun Arzu diyeceksiniz ama anlatacağım, göstereceğim, yapacak bir şey yok. E, bir Azrail burada böyle ayakta görüyorsunuz. Şöyle bakın, e, kukuletası falan belirgin. Ama yüzü çok beyaz. Yani yüz yok orada. Beyaz bir şey var, boşluk var. Temiz, e, yazılmamış bir sayfa gibi. Temiz, beyaz bir boşluk var ve bir e, soru işareti şeklinde, sanki ters bir e, soru işareti şeklinde, yani bil bakalım ben kimim der gibi aslında. Evet, ben Azrail'im. Azrail olarak geldim karşına ama e, hani senin sevgilin de olabilirim. Senin arkadaşın da olabilirim. Seni sırtından vuracak işte ortağın da olabilirim. Yani ben aynı zamanda başkasıyım. Bil bakalım kimim.
Ve aydınlık, tertemiz bir yüzüm var. Güzel bir yüzüm var. Hani Azrail size böyle güzel bir e, surette geliyor sanki. Ama bu işte bu aslında güzel bir ölümü sembolize ediyor. Yani zaten ölmesini istediğiniz bir şeylerin ölümünü sembolize ediyor ki bu Azrail burada size böyle güzel yüzlü hani e, ve biraz böyle mucizevi, biraz böyle hani e, boşlukları sizin doldurabileceğiniz, biraz sorulara yer bırakan bir yapıda geliyor. E, orağı da elinde, bakın orağı da beyaz zaten. Görüyor musunuz şöyle çengelini? O da beyaz. E, orağı elinde geliyor. Yani e, sen ne güzel Azrail'sin, gelip bahçemde istenmeyen otları biçeceksin sanki. Böyle bir görüntüsü var burada. Kendisi de zaten çok güzel çıkmış yani böyle e, şey etekler falan. Yani gülerek karşılayacağınız, hoş karşılayacağınız e, ve alıp götüreceklerini, e, belki zaten ölmüş şeyleri alıp götürecek. Hani e, cesetleri kaldırmaya sanki geliyor yani. E, bu yüzden aslında onu böyle güzel bir şey olarak görüyorsunuz. E, yeninin başlangıcı aynı zamanda hani o yüzündeki beyazlık, o elindeki orağın beyazlığı e, aslında temiz bir sayfa açıyor. Hani ölüm nasıl aynı zamanda yeniden doğumsa hayatınızda bir şeyler ölüyor. Belki bir aşk ölüyor. Belki e, başka bir şey ölüyor, bilmiyorum. Hayatınızda bir şey ölüyor. Onun yerine yenisini açacaksınız. Temiz bir sayfa açacaksınız e, ve bu Azrail'i bu yüzden e, güzel, severek karşılayacaksınız. Bu kesinlikle kötü bir sembol değil. E, hani içinizden bir taneniz için bile kötü bir sembol değil. Kendinizi bir ağaç gibi düşünün e, ve kuru bir dalınız var. Artık meyve de vermiyor. E, boşuna canlı olan dalların e, suyunu çekiyor, işte enerjisini tüketiyor, gücünü tüketiyor. E, ve size yük oluyor. Boşuna taşıyorsunuz kuru bir dal. Kendinizi bir ağaç gibi düşünün. İşte bu Azrail gelip o kuru dalı sizden alıyor ve onu taşımaktan sizi kurtarıyor aslında. Böyle bir yapısı var burada. O yüzden siz onu çok hoş karşılayacaksınız dediğim gibi. Evet, bir gözlük var. Şurada e, tertemiz yine bembeyaz bir gözlük. Pozitif bakacağınız bir durum, pozitif bakmaya başlayacağınız bir süreç. E, biraz daha umutla karamsarlığı bırakıyorsunuz. Bakın beyaz bir gözlük takıyorsunuz. Bu önemli yani, e, görüyorsunuz. Beyaz bir gözlük. Artık pozitif gözlüklerle bakıyorsunuz. Yeni başlangıçlar, e, bunlara odaklanıyorsunuz. Burada olup bitmişe değil, olacaklara bakıyorsunuz artık. Boş, temiz, sizin dolduracağınız e, ve pozitif ve aydınlık ve güzel. Hani artık geceye değil güne bakıyorsunuz. E, böyle bir e, yapıdasınız. Pozitif gözlükleri geçiriyorsunuz e, ve karşınızda bakın aslında böyle negatif e, kara bir şeyler de var ama siz oraya beyaz gözlüklerle bakmayı tercih edeceksiniz. Dolayısıyla bardağın boş tarafını değil dolu tarafını görmeye çalışacaksınız. İşte insanların negatif taraflarını değil olumlu taraflarını görmeye, buralara odaklanacaksınız yani. Siz diyorsunuz ki ben kimseyi değiştiremem. Ee, biri kırmızı, biri yeşil, biri sarı, biri siyah, biri daha da siyah e, falan filan. E, ben kendi gözlüklerimi değiştirebilirim ama beyaz bir filtreyle bakarsam hepsini olduğundan biraz daha aydınlık görürüm ya da hepsinin aydınlık taraflarını görürüm. İşte böyle bir bakış açısı benimseyeceksiniz ve kendinizi bir anda değiştiriyorsunuz. Yani gerçekten böyle bir gözlük takıp e, her şeyi farklı görür gibi, sanki bir sihir yapmış gibi e, her şeye bakış, bakışınızı değiştireceksiniz. Bu da ilk önce sizi rahatlatacak, yani sizi aydınlık kılacak zaten ilk önce. Evet, belli sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Bunlar ailevi sıkıntılar. Yani kendi ailenizde memnun olmadığınız şeyler. Ee, işte annenizin bir özelliği belki, babanızın bazı tavırları belki, belki kardeşinizin bencilliği, bilemiyorum. Kendi aile yapınızda sizi rahatsız eden bazı sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Bunlar e, değişiyor. Sanki böyle yani bahçenizi sürer gibi, e, zararlı bir şeyleri ayıklar gibi. Burada aile toprağını diyelim artık temizliyorsunuz yani. Hep beraber tabii temizliyorsunuz derken hani burada kişilerin de bir çabası var yani. Mahşer yeri gibi bir kalabalık var. Ee, yani böyle ani gelişen bir durum ve gerçekten e, toplanan bir kalabalık hakikaten mahşer yeri gibi. Şimdi yani ne desem yalan olur. Böyle bu yine böyle herkesi etkileyen bir şey, tamam mı? Yani böyle sizin bireysel algılayacağınız bir şey değil. Ee, bir şey yaşanıyor ya da bir olay oluyor. Herkes onu konuşacak. İşte evde, sokakta, dışarıda, okulda, sırada, neredeyse artık yani. Ee, otobüste, yolda, işte sahilde, markette, nereye dönerseniz dönün, e, gördüğünüz her insan bu olayın bir parçası olacak. Bu olayı konuşuyor olacak. Böyle bir e, büyük bir kalabalık var. Bütün tabağa yayılmış, böyle mahşer yeri gibi harbiden herkesi etrafına toplayan bir olay, bir durum yaşanıyor. Ama ben buna yani kesinlikle negatif ya da pozitif etiketi yapıştırmayacağım. Nötr, zaten öyle görünüyor. Hani o yüzden kötü bir şey diyemem, iyi bir şey de diyemem. Sadece bir olay. Yani E, iyi ya da kötü bakmak zorunda değiliz. Dışımızda bir şey, tarafsız, ne kadar tarafsız bakarsak o kadar iyi. Zaten de öyle olmak zorunda. Çünkü yani herkes bunun parçası ama kimseye ait bir şey değil aslında. Herkes bir o kadar tarafsız. E, o yüzden e, bu böyle bir olay. Hani çok böyle şey yapmayın yani, bazı insanlar en ufak bir şey söyleyince çünkü aranızda endişe yapıyor biliyorum. Hani ya acaba ne olacak falan böyle. E, çok hani biraz böyle anksiyeteyle yaklaşan insanlar olabiliyor. O yüzden bunu belirtme gereği duyuyorum. Evet, e, şurada bir e, yüzük var. E, içinden e, kurdele geçiyor. E, bir nişan ama e, ikinci bir yüzük yok. Yani burada bir yüzüğün içinden henüz kurdele geçiyor. E, dolayısıyla bir karar veriyorsunuz. Mesela birisiyle evlenmeye. Hani yani tamam ben onunla evlenme teklif edeceğim. Henüz karşıdakinin haberi yok. Henüz karşıdakinin bir şeyi yok. Ama siz böyle bir adım atmaya karar veriyorsunuz. Ee, ya da işte ben birini bulup hemen evleneceğim. Ya da bundan sonra işte karşıma çıkan, hayatıma giren ilk kişiyle evleneceğim falan. Böyle bir karar yani bu. Ee, böyle tek bir yüzük. Henüz karşısında kimseyi bul- bulmayan, henüz muhatabını bulmamış bir karar bu. Böyle bir karar vereceksiniz burada. Ee, ama güzel çıkmış, hayırlı çıkmış. Onu da söyleyelim. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.